Bugün sizden Clash of Clans oynayacağız. Ordumu eğitmiştim. Doğru, ordumu eğitmiştim galiba diye biliyorum. Hadi bak. Çık çık baba, çık çık baba. Zıp çıktı, zıp çıktı, zıp çıktı. Ya oğlum hiç kimse cevap vermemiş mi? Ne yazdıklarımı görüyorsunuz değil mi? Beyler saldırın, savaş için bir şeyler istek. Oyuna girin, savaş başladı, saldırı. Neredeyse bize saldırıyorlar. Halen de saldırmamışlar. Dur ben birine saldıracağım ben. Yuh! Kim saldırdı abi? Efsane Joker 3 yıldız. Kimi kime saldırmış? Tamam abi alt. Ben de 3 yıldız alalım. Alırım galiba. Dur bakayım. Galiba bu en kötüsü mü? Oo. Abi buradakiler çok güçlü ya. Çok güçlü lan. Bunlara kırıcı falan yetişmez ama şansımız deneyelim. Denesek mi? Aa mal. Şuradan girerim ki ben. Duvarları yükseltmemiş. Oradan girerim ben. Görüyorsunuz değil mi? Şunu yıkıp şunları duvarları yıkıp buradan böyle duvar kırıcılarımı kullanmam. Buraya gelirse helal. Bunu alırım gider. Şunu alırlar. Bunu, bunu ve de bunu. Çok iş bu. Ama deneyelim. Hadi bak. Zaten saldırıdan ayrılıyoruz. O kadar da kötü adamlarım yok yani. Şuna bir... Oo, abi devlerin canı gitti lan. Onu yıkarsınız helal. Helal lan. Canını öyle azalttı ki. Şimdi adamları vurabiliyoruz mu? Yok. İksirle vurabiliyoruz mu? Galiba iksirle vurulmuyor ama ben şöyle bir güzel bir şeyler yapıyorum. Duvar kırıcılarımı harcamayacağım dedim. Öyle de yapacağım. Oraya gittiler. Bir tane harcamam lazım. Dur şurayı kırsın. Bir tane bak. Ama bir tane. Şuraya. Duvarı kır lan. Duvarı kır. Abi az kalmış ama. Bombaları atsam bir işe yaramaz. Bok gibi bir saldırı oldu. Hadi bunu da at. Yok lan. Teslim ol. Allah kahretsin ya.
Abi bok gibi bir saldırı yaptım ha. Kalan saldırım bir. Al işte. Bok gibi bir saldırı oldu. Abi ne yapayım? Herkes güçlü lan bunu koyayım. Tamam o zaman biz bunları büyücüyle dağılacağız abi. Yapacak bir şey yok. İlla büyücüyle dağılacağız. Abi şuna dalın ya. Gözünü seveyim. Oyunda mısınız lan? Dolunay klandan mı ayrıldı yoksa? Ayrılsaydı yazardı. Başkan Onur. Katıldığım zaman. Eyvallah. Şuradan bir bakayım. Başkan ay baş şu Dolunay ayrıldı mı diye. Ya Dolunay bana ayrılıp yeniden geldi gibi geliyor. Da olan oyunda olan. Hadi. Herhalde yine kimse oyunda değil. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler.